Arkadaşlar herkese merhaba. Benim bu şampiyon. Bugün tabii ki de Call of Duty Warzone oynuyoruz. Call of Duty hayvan gibi şu an bedava bu oyun. Şaka gibi yani. Bu oyunu biz orijinali ne kadar diye almak istesek 400 lira mıydı? 400 lira.
390 lira mıydı neydi?
Aa, 370 ya da 380.
370 lira arkadaşlar. Biz şu an Battle Royale modunu oynuyoruz. Yani biraz PUBG'ye benziyor bu mod ama bence PUBG ile alakası yok. PUBG oynamış biri olarak PUBG ile alakası olmadığını söyleyebilirim. Bir haritaya düşüyorsunuz. Yaklaşık 150 kişi var bu haritada. Üçlü takımlar halinde oynuyorsunuz ve herkes birbirine girişiyor. Yani elinizde silahla doyuyorsunuz falan. Bayağı güzel fantastik durumları var. Birazdan zaten bahsediyor olacağız. Yani bayağı biz eğlendik. Biraz oynadık hatta. Şu an Casey ve Burak da var.
Aynen. Ben beta döneminde PUBG oynamıştım. Tabii Burak daha önceden oynamış. Bayağı da oynamış. Ghost Recon, Rainbow Six Siege ve biraz Fortnite karışımı bir oyun yapmışlar ama efsane yapmışlar.
Grafikler çok iyi. Yani hakikaten grafikler öyle böyle değil.
Grafikler çok iyi. Quarry'e inip Military Base'e akacağız beyler. Gerçi büyük ihtimalle herkes yapacak.
Sen işaretledin mi abi?
İşaretliyorum. Tam şu dışında ineceğiz. Tam şurada.
Attın mı işaretle? Evet gördüm.
Okey.
Atla işaretimle beyler.
Ben biraz geç atladım. Erken atladım galiba yine.
3, 2,
Müthiş bir şekilde.
Yine mi erken? <laughs>
1.
Yine erken abi yine. Yine benim...
Atla abi.
Aa, buraya bayağı bir kişi atladı. Sıçtım abi. Ağır sıçtım hem de.
Sola doğru ak, sola doğru ak. Burayı bırak, burayı bırak.
Aa, abi ben şu an kesin beni vuracaklar.
Airbase'e doğru.
Dur bakayım bir gedikte sırtımdan vurmazlar umarım.
Burak beni görüyorsan.
Aa, seni görüyorum. Oh, çok uzaklaştık birbirimizden.
Seni görüyorum ve seni duyuyorum. Alper geliyorum şu an.
Evet. Neden beni gör demiştim. Çünkü millet Quarry'e inecek. Orası biraz
Abi şu an görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar inişi yaptık. Paraşütle iniyorsunuz zaten. Şu an 700 metre yakınım ya.
Ben basit.
Size herhalde gelirim sizin işaretiniz.
metre yakın değil. Luke dostum, ben dediğim gibi Airbase'in üstünden geçiyorum. Eğer ölmez.
Harita çok büyük bu arada arkadaşlar. Biz yani birbirinizi kaybedebilirsiniz. O yüzden benim gibi keko yapıp erken erken atlamayın.
Alper, Airbase'e mi akıyoruz? Ben seni uzaklardan gördüm.
Abi evet. Airbase akıyoruz. Bak şey kaldırdılar.
Ortada buluşalım.
Helikopter kaldırdılar. Ben araba bulursam şuradan arabayla gelebilirim.
Abi ben bildiğin önümde dağ.
Ama daha hiç silah almadım abi.
Oğlum bende de yok. Bende de yok şu an. Silah aramanız lazım arkadaşlar. Loot bulmanız lazım. Loot bulmazsanız sizi burada keserler 2 dakikada, onu söyleyeyim. Açık konuşalım.
Hala tek bir silah bulamadım. Şu aracı alıp gelmeyi planlıyorum yanına.
Dur ben geliyorum. 570 metre kaldı. Görüyorum sizi. Burada vallahi şu an bir yere gireceğim ama inşallah bir silah bulabilirim.
Ana yoldan geliyorum ha.
Hadi bakalım. Açtım kapıyı.
Ana yoldan geliyorum.
Hayattaki şansım hiçbir şey yok desem.
Burada sıkıntı var. Aldım. Bir tanesini aldım.
Sıkıntı varsa ben de indim.
Abi ben geliyorum.
Bakalım Glock'la neler yapabileceğim.
Bende de Glock var abi. Şu an loot'a girdik arkadaşlar. Loot'umuza oyuna girdik. Loot'u... Aha loot buldum lan. Aldım vallahi silah.
Arkadaşlar şöyle bir ekleme yapayım. Modern Warfare oyuncularına
Evet. Burak Bey abi.
bu modda aldığınız experience'ların hepsi, silah experience'ları da dahil, ana oyunu etkiliyor.
Hı hı.
O yüzden silah level'lamak için güzel bir fırsat.
Süper.
Ha yani oyunu satın alanlar için değil mi?
Bu mod.
Onlara da experience'ler kazanabiliyor değil mi?
Evet yani
Luke arkandayım, korkma.
versiyon 1.0 diyeyim.
Oğlum,
Arkanda summon oldum abi yalnız.
yalnız abi para buldum şey bulamadım ya.
<laughs> Heh.
Ulan hayattaki şansım ya.
Herif bu arada tek başınaydı ölen adam. Çünkü ben vurduktan sonra şu binaya baktım mı Alper?
Hiç, bu benim bir girdiğim ilk bina.
Evet şu an loot arıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar oyundaki tagging sistemi hoş olmuş. Benim hoşuma gitti. Her ne kadar taglerimizi
Ben de beğendim.
Evet ben de beğendim.
taglerimizden görmesek de.
Hımbıl yalnız bana doğru akman lazım abi.
Abi silah bulamadım. Beni var ya burada kesecekler yani. Hiç yani. Aha bir tane loot buldum. İşte loot bu arkadaşlar. Oh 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 malı alıyorum. Oğlum benim hayattaki şansım. Bana ne silah geldi. En sevdiğim.
Oo gel. Box var.
Neredesiniz?
Abi senin bize acil bulman lazım.
Gördüm. Abi 500 metre.
Allah ben seni şu an işaretleyemedim.
Gördüm ben sizi gördüm. İşaretlediğin yeri biliyorum.
Mavi ok attım. En kötü ihtimalle bir tane MP7 var abi.
Mavi oku gördüm.
Nerede?
Abi ağır
Bizim bulunduğumuz yerde ya çok common. Hiçbir add-on'u yok. Silahlara şöyle bir ayrım yapmışlar arkadaşlar. Silahın üstünde ne kadar modifikasyon varsa silahın rarity'si o kadar artıyor.
upgrade yani.
Yani bulunabilirliği, epikliği.
Evet.
Aynen.
MP7 Modern Warfare oyuncuları bilir. En güzel submachine gun'lardan biridir oyundaki. Demin bir tane buldum. Üstünde hiçbir attachment yok. Common diye geçiyordu.
Hımbılcım senin bize akman şart. Orada biz Luke neredesin abi?
350 metre. Oğlum bildiğin koşuyorum abi.
Yanındayım. Ne yapıyoruz?
Ha, açıktan gidiyorsun çok.
Bir sonraki durağı belirlesen.
Abi şimdi hafif içeri doğru şey yapacağız. Şey gelene kadar çok da nerede olduğumuzu belirtmeden gel. Loot box var.
Geldim. Kapıyı kapatıyorum.
Drone var.
Oğlum.
Aldım drone'u. Ve drone'u sen al istiyorsan. Sen daha iyi kullanıyorsun.
Geliyorum.
Drone alacağım.
Evet. Şunu da ben alayım.
Silence SMG'yi almıyorsam ben alacağım abi.
Aldım abi. An itibariyle. Gömdüm.
Yalnız var ya şu an var ya beni bir görseler. Bir gedikte sırtımdan vururlar. 250 metre kaldı abi. Oğlum koşa koşa geliyorum ya.
Dur bakayım abi sen neredesin?
Şifre koşuyorsunuz arkadaşlar bu arada.
Ha, gördüm de.
Şifre koşuyorsunuz. Onu söyleyeyim de.
Şu mavi noktaya şeyin kaç? Ya şuraya koyayım.
140 metre.
Şu an yeşile kaç?
60 metre.
Aa, gördüm gördüm gördüm.
Oğlum ben yoldan geliyorum bildiğin kabak gibi.
Abi yalnız çok açıktayız. Aa, şey satın alma şeyi var burada ama paramız yok.
Bende para var.
Gel o zaman.
3700 var Serhan'da.
Abi o zaman benim şey almam lazım.
Bende para var.
Bende ne var?
Geldim.
Arm plate var, iyi.
Aa roket atar var lan.
Roket atarlar.
Oğlum roket alayım mı roket atarı?
Hayır abi.
Çok yavaş abi. Yani yavaş dediğim
Öyle mi diyorsun?
Beyler bir bekleyin.
hareketi.
Direktif vereceğim. Herkes biçimsin. Ha yok.
Tamam abi.
İlk kapanışa kadar yerimiz fena değil. Buradan nereye kapanacağız derseniz
Evet, M'ye basarak görüyoruz onu bu arada.
abi B3 daha doğrusu E3 yönüne kapanacağız.
Bakın. E3. E3 dediğin.
Hı hı.
E3.
M'ye basarsanız
Evet, M'ye bastım abi.
Şöyle yapıyorum abi.
E.
Oraya bir işaret atıyorum.
Evet, işaret atın abi.
süper.
İşareti neyle atıyorduk bu arada?
Dur ben size
Alt.
Altta işaret atıyorduk.
İki kez alta iki kez basarsan da danger ping atıyor abi. Yani o herif
Okey.
M'ye basıp mouse'la bakman gerekiyor.
o
Yeşille işaretlediğim yere gideceğiz. Orada loot şeyini.
Tam 375 metre diyor senin attığın yer. Doğru mu?
Tamam abi oraya doğru akacağız.
Tamam. Alan daralınca mı gideceğiz?
Abi biz daralmadan hafiften gidelim.
ben
İyi hadi götüm götüm gidelim. Açtım kapıyı.
şu tepede giden uçaklar dekorasyon değil arkadaşlar. Birisi kill streak çağırdı büyük ihtimalle oraya.
Beyler gelin, çok sağlam burada mal mülk var.
Trophy system şeye yarıyor beyler bu arada. Size karşı atılan bir throwing weapon'ı havada yok ediyor.
Wow.
Yani bir yerde binaya pusarsak bunu birimiz kullansın. X'de yere konuluyor.
Abi bende yok. O zaman Hımbıl sen al onu.
Hangisini abi? Scar mı?
Yok abi orada bir tane şey var. Legendary bir şey item var.
Ya,
Abi Trophy, evet trophy sistem aldım abi.
trophy system al abi.
Oo bu ne lan?
Al.
Bu sağlam bir şeye benziyor.
Abi o sonra bu arada
Alper yavaş.
abi yok şu an çok doğru yerdeyiz bence.
Bir drone kaldırabilirim bu arada. Beni koruyorsun.
Ha o zaman benim yanıma gelirsen
Bir saniye abi. Bir saniye.
Senin yanındayım Hacı dayı.
bakayım sen neredesin? Yok abi.
Ben size yapayım.
Şimdi geldin ha evet.
Buradayım.
Ha oradan abi o zaman tamam.
Beni koru, drone kaldırıyorum.
Tamam okey.
Evet. Böyle takım haline gitmeniz lazım. Öyle battal gazi yok.
Ki sana hiç uyan bir şey değil.
Evet, benim konseptime pek uymuyor bu iş ama bilmiyorum ne yapacağım.
Beyler bina şeyinden bahsediyorum şu anda. Mavi ok attığım yer boş gözüküyor.
Hı hı. Hı hı.
Güzel.
Termal kamera açtım. Şurada bir şey var. Araç var. İşaretledim bu arada, aracın üstüne ping atınca direkt tagliyor araç diye. ATV var bir tane.
Şu an araç işimize yaramaz. Sen onu kapat. O senin şey yaptığın yere doğru akalım istiyorsan. Gerçi buranın adı arkadaşlar Storage Garage. Bunun tepesinde adam olabilir. Sen drone'la baktın mı o binaya?
Bütün her yerine bakıyorum. Ara katlarda olabilir. Onu göremem. Termal açtım.
Peki tepe var mı? Tepe var mı?
Çatısı yok abi.
Tamam.
Yani
O zaman Storage Garage'ın arkasına doğru kıvrılıyorum. Sağından. Görüyor musun bilmiyorum Luke. Sağ abi bak buraya bak. Baktığım yöne. Şöyle yapayım.
tamam abi.
Aktım.
Gidiyorum.
Bak abi.
Allah Allah. Arana baktınız mı? Alan nerede daralıyor?
Vallahi bu site diyeyim, bu site şu anda boş ama sitenin ötesinden silah sesi geliyor şu anda.
Abi drone kaldırdı.
Gelmiş olabilirler.
Evet, bir araba sesi gibi bir şey de geldi.
Abi 16 saniye kapanacak. Ha yok, iyi kapan. Biz iyiyiz.
İyiyiz. İyi yerdeyiz biz şu an.
Luke nereye gitti? Hepimiz güzel. Abi şu karşıya akıyorum.
Yalnız biz burada tepeden yeriz abi, gidin. Karşıya.
Gelin abi gelin.
Geliyorum.
Short, kısa menzilli silahlara geçin abi.
Evet. Şu an gördüğünüz olduğunuz gibi alan daralmaya başlıyor. Bu kırmızı görmüş olduğunuz alan daralması arkadaşlar.
Beyler bu binaya girilmiş.
Dolayısıyla girilmiş.
Evet abi bu binaya girmiş. Ben şu an tepeye doğru çıkıyorum.
Kapılar açık.
Vallahi kesin buralardadırlar.
Abi sessiz. Kim ateş ediyor?
Biz değil.
C ile C ile C ile.
Kaçıncı kattasın sen?
Abi şu an bayağı bir kattayım.
Sen arkayı tutsana Serhan. Sende daha stopping power'ı fazla bir silah var.
O
Bende abi bir şey var ya. Dediğin taramalıcı. Yani Taçunka silahı bu şeydeki. <laughs> Rainbow Six Siege'deki.
Siege.
Oğlum benim bu kaderim bu herhalde ya. Yemin ediyorum.
Beyler bir şu an çatıdayım.
Gelen giden var mı? Tamam.
Geldim.
Geldim.
Arkandan gelen benim. Adım sesi duyacaksın.
Çatı boş. Çatı boş. Burada C4 var.
Biraz burada takılıp o buradan şeye mi zıplayalım abi?
Aynen aynen. Aynen. Aynen.
Paraşüt mü açalım?
Kontrat var. Ben şu an Airbase tarafına bakıyorum.
Bu ne lan, C4 mü?
Ne çatışıyor.
Evet arkadaşlar, üstüne geldiğinizde malları alabiliyorsunuz. C4 varmış burada. F ile alıyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Eğer ölürsek de bizi Kodes'e gönderiyor. Kodes'te kapışıyoruz insanlarla. Kazanırsanız bir daha oyuna gönderiyor. Yoksa biri şeyle mi satın alması gerekiyor Burak? Eğer çıkamazsa Kodes'ten.
Ya da parayla satın alıyorsun.
Aynen parayla.
Beyler kırmızı okan bir tane adam var.
Ay çok güzel yerdeyiz. Hayır hiç ellemiyoruz abi.
Abi tam sınırdayız.
Tamam abi işte en güzel o. Yani efsane yerdeyiz.
Tamam, sınırda olmamız daha iyi bu arada, halkanın içinde olduğumuzdan dolayı.
Şimdi abi şu an 300 tarafından adam bekliyorum. 300 biriniz de North South East.
South East'te iki adam var. Tespit ettim. South East'te hareket ediyorlar.
Kaç derece?
Abi 120.
120. Yukarıdan bakıyoruz arkadaşlar.
Gördüm.
120. 120. Evet. Yalnız göremiyorum ya. Benim dürbün yok.
Abi arkamızdan gelecek.
Aa gördüm. Abi görüyorum, adamlar geliyor.
North West'e bakıyorum abi ben.
3 kişi var abi, 3 kişi. Ne yapayım, sıkayım mı?
Abi dur.
Yok, sıkma sıkma. Bırak.
Sıkma yok şu an, sıkma yok.
Yerimizi belli etmeyelim.
Ha gördüm.
3 kişiler.
Aslında sıkabiliriz ona, duruyor.
Nerede abi? Gör.
Abi şuna sıkın.
Oo, orada hayvan gibi kapışma var.
Abi çok yavaş yavaş, öyle değil.
Allah! Süleyman.
Oğlum adam
Abi öyle yaparsan işte bulamadık da.
şurada da var. Şu yönde de var. 114'te de var.
114.
114'te.
Kaçıyor.
Bak.
Kaçtı abi.
Kaçtı mı?
Evet abi. Beyler burada aa bak şey
Beyler yerimiz ekspoze oldu. Herif dürbün açtı buraya.
sıkıntı yok abi.
Tamam abi, burada mermi bitiririz, iniyoruz.
İnelim. Acil iniş.
Ne tarafa doğru iniyoruz Alper?
Zaten mermi...
Abi direkt aşağı in. Oradan değil. Normal merdivende.
Bu arada mermi bitti hakikaten lan.
Ha, efendi gibi iniyoruz.
Evet çünkü şeyden gördüler abi. Havada avlarlar yani.
Abi bana bir silah lazım.
Oğlum başım döndü lan. İn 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 in.
Aynen, bu ne oğlum ya? Kafam döndü yemin ediyorum. Aha bir ses geldi.
Oğlum kurşunum bitti.
Benim de bitti.
Kurşunum bitti.
Benim de bitti.
Alper bekle. Bekle abi.
Kurşunum bitti abi. Abi herif görüyor beni, vuruyor.
Dur.
Kaldıracağız dur. Şurada herif şurada. Soldaydı ha. Burak.
Abi C4 attım herife. Ama patlatmayı unuttum. El bombası zannedip.
Abi ben ne yapacağım? Yine beni bıraktınız.
Abi gel buraya, öleceğiz yoksa, kaldır birbirimizi. Koş bana doğru, shift'le koş. Kaldır abi.
F ile kaldırıyoruz arkadaşlar.
Şimdi ben de gidip şeyi kaldıracağım.
Ben öldüm. Herif öldürdü beni.
Nasıl öldün? Hadi ya.
Vurdu mu lan? Has.
Herif öldürdü. Acımadı yani.
Abi dur o zaman senin silahı ben... Ne yapıyorsun oğlum?
Ulan yok, yanlış attım onu.
Aa, ammo da bitmiş.
Ama yok. Ha, bende de yok vallahi.
Çok kötü yerdeyiz.
Oğlum var ya, silah yok, hiçbir şey yok. Ne yapacağım ben?
Karşıda karşıda herif.
Kaçıyorum şu an.
Abi sen kaç.
Hah, mermi buldum. Yalnız birbirimizi kaybetmeyelim abi.
Hadi be.
Öldün mü?
Abi beni kaldır diyeceğim ama bakayım.
Nerede öldün? Adam nerede?
Abi beni görüyorsun haritada.
Adam neredeydi vurdu seni? Sağdan mı soldan mı?
Gel abi, geliyorum buraya.
Abi, öldün abi.
Öldüm abi.
Çok güzel. Ben kaçayım.
Dragunov öldürdü herif.
Adam sniper'la mı vurdu seni?
Abi inanılmaz ya. Nasıl bu? De...
Ben neredeyim abi? Yine ben... As.
Adamla karşı karşıya geldim abi.
Dur lan, gördüm.
Burak.
Hadi be, gördüm adamı da öldürdü. Ulan. Evet arkadaşlar.
Duyuyor musun?
Gulag'a düştük. Evet. Gulag dediğimiz yer burası bir hapishane. Bizi burada kapıştırıyorlar millette. Buradan çıkarsanız gidiyorsunuz oyuna. Yoksa sizi parayla satın almaları lazım. Buradan çıkarmak için. Yani bir nevi şey ödüyorlar. Ha, beni bir yere atacak şimdi. Şimdi ben gidip öldürmeye çalışacağım. Hadi bakalım.
Your teammates done in. They're returning to base. You're the last one on your team. Finish the job.
Aa, bana öyle gelir misin kardeş? Biz eski counter'cıyız. Alırız. İmtinayla.
Abi şimdi ben nereye geleyim? Beni rally...
Abi ben öldüm. Beni ya satın alacaksın.
Eyvah. Param var.
Parası da yok.
Param var.
1200'üm var oğlum, görüyorum.
Çok erken bastın çok.
Ben güzel yerde bastım ama. İçerideyim.
Hayır abi C'ye bas, C'ye bas. Millet şu an affedersin havada seni nasıl vursam diye düşünüyor.
<laughs> Şu anda şey böyle papatya falı yapıyorlar.
Ha, bıçak mı atsam? Çünkü vakitleri var biliyor musun? <laughs> Aşağıda herif solda.
Solda.
Neyse. Bak orada.
Ben görmedim.
Vuracak seni zaten rahat ol.
Gördüm adamı.
Hı. Aşağı atla in oradan.
Lan var ya yine.
İnşallah bir şey bulursun.
Buluruz abi. Arayan belasını da bulurmuş. Mevlasını da yani. Ne diyeyim şimdi. Geliyor.
Eğimini kaldır.
Şuradaki şeyi al.
Alacağım alacağım.
M13'ü.
Gördüler beni abi. Ayva yedik. Armor yok.
Armor yok.
Güzel yerdeyim ama.
Bulunur.
Güzel yerdeyim ben şu an.
Bakayım.
Çok iyi yerdeyim.
Evet.
Çok kral yere indim ben. Sen rahat ol.
Ama böyle pusma.
Niye? Gayet iyi yerde pustum bence.
Oğlum. Ha, bak şapa oturdun.
Niye?
Daralıyor. M'ye bas gör.
Aa, içerideyim.
Bekle abi camı kırma.
Camı kırmazsam gelecekler abi.
Tamam. Ama camı kırarsan neyse hadi.
Doğru yere mi gidiyorum? Ona bile bakmadım.
Tuvalete git. <laughs> Doğru yere gidiyorsun. <laughs> O yöne gideceksin.
Bakayım.
Biraz sağa yani şöyle söyleyeyim. 160 170 gibi gideceksin.
He, şöyle gideceğim. As!
Oğlum
Vaa, adam oradaymış lan. Allahsız beni gördü herhalde.
hacı hiç şey yapmadığın için coverlayarak gitmediğin için yolun ortasından git.
Coverlamadım aynen. Mal gibi gittim evet doğru ama 18. olmuşum. Kaç kişiydik burada? 150 kişi miydik? 150 kişi de 18. <laughs> Fena değil. Yani bir kişi de vurmuşum.
Abi ben çok şanssız öldüm ya.
Ya evet kötü öldük ama oyun güzel arkadaşlar ya.
Oyun çok iyi abi.
Oyun yani ve bence experience sistemi de çok iyi. Yani PUBG gibi değil. PUBG'de böyle bütün gezip gezip böyle bir kurşun ölüyorsunuz ya, burada öyle ölmeniz çok zor bir ihtimal arkadaşlar.
Tabii Burak bayağı şey neydi onun adı?
Burak bu işin uzmanı. Yani hakikaten yani biz şu an yeniyiz. Oyuna yeni girdik Casey'yle ama
Oğlum bir şey uzmanı değilim canım. Sizin yanınızda bana susmak düşer abi. İki tane
<laughs>
Bırak dostum, bırak oradan, bırak oradan, bırak oradan.
Counter Pro'su.
Prosu'yu duk.
<laughs>
Duk. Evet. Yani o yaklaşık 10 yıl önce. Arkadaşlar Call of Duty Warzone'u kısacık şekilde oynadık. Size oyunun mantığını anlatmaya çalıştık. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur.
Dahası gelecek.
Devamı gelecek. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.